Herkese selam. Bugün yepyeni bir bannerlord videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bannerlord serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere Sturgia'nın deneyimli iki adet ordusunu yerle bir etmiştik. Ve sıradaki kuşatmamızın neresi olduğunu düşünmekle meşgul idik. Ee, burada Talsur ordusunun kimse gitmeyecek mi ya? Adam yüz kişi kalmış. Neyse biz O kalesine doğru ilerleyelim. Şu O kalesini bir alalım. Aslında O kalesiyle vakit harcamak istemiyorum. Ama sanırım harcamak daha iyi olabilir. Sen ne yapıyorsun lan? Neyse. O kalesinde ne kadar adam var? Vallahi yüz elli adam var. Hızlıca alırız da o, o kalesini. Aa, ne oldu lan? Ha, tamam. Kaleyi kuşat. yüz elli beşe dokuz yüz yirmi zaten. Nice. Evet, girelim. Ya mancının şey bile gerek. Kuş koç başıyla halledelim ya. Vallahi koç başıyla direkt şey yapalım diyeceğim de. Ateşli mancınık. Ateşli mancınık sıkıntı. Bir türe bir şey kuralım o zaman. Ya şey yapmayacağım arkadaşlar. Ee, hani öldürmekle falan uğraşmayacağım. Kaç altmış kişiyi öldürüp ne yapacağım zaten. Şöyle hızlıca şunu kuralım. Bir de bir tane trebuchet. Aha. Yıl nasileri. Yani tiyer. Kötü oldu o ya bak. Kötü oldu. Hı, şunları da kursun da. Ee, hayır abi. İzime o altı yüz elli altı yüz kişi. Mehir bana gelsene. Mehir. Mehir neredesin sen? Ha onlar ha, kuşatmadayken yapamam. Pardon pardon pardon. Hmm, dört yüz kişi kim var lan yanımda? Esur'un ordusu güzel. Esur bak yanımıza geldi. Ha. Olması gereken bu abi ya. Kuşatmayı benden devralıp savaş şey yapamaz yani. Çok saçma bir durum o. Bir iki, bir iki kere yaşadık zaten hatırlıyorsunuz. Hadi mancınıkları tek at lan Trebuch'e. O Tastur'un ordusu da geldi. Hadi şu mancını da indir lan. Tamam, diğer mancını da indirin beyler. Hadi space'e basmışız yanlışlıkla. Hadi şu mancını da indirin. Tamam. Tamam şu trebuchet'lerle falan. Abi asker gönderelim, hiç gerek yok. Kaç? yüz elli iki yüz ne? doksan sekiz kayıp mı verdik? Cidden mi? Ya abi böyle oyuna şimdi saçmalığa bak lan, yüz elli kişiler biz bin beş yüz kişiyiz diye girdim. Neyse. Talan edelim. Ya da yakıp yıkma. Yani talan birlik moralini düşürmeyelim ya. Şöyle tamam. Şöyle kalsın. Tamam bir şunu fullleyelim. Tamam. Gel. Buradaki savaşa katılalım hemen. bin beş yüze beş yüz güzel. Girelim şuradaki savaşa. Hızlıca.
On my orders!
Hemen.
Take
Take over command. Çok iyi. Adamlar beş yüz kişi, biz bin beş yüz kişiyiz. Hop, pardon, alt attık. Adamlar beş yüz kişi, biz bin beş yüz kişiyiz. Hemen hızlıca halledelim. Bakalım düşmanın neyi var? on bir on üç süvari kolorduları var. Bizden ne kadar adam girdi acaba? Ee, bakalım. Bize bizden yüz elliye dört yüz elli. Oha, yüz elliye dört yüz elliyiz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz lan? Luda. Aa, bir tane Lord'a tek attık. Çok iyi. Başka şu, sen normal askersin. Sen normal askersin. Şunlar normal asker. Aha. Bir saniye. Evet, şöyle devam edelim. Güzel, orada Lord'u indirmemiz iyi oldu. Şuradan Duznik. Oy. Suriye Duznik de indirdik. Sen ne arıyorsun lan arkamda? Mızrak sokmaya bekliyorsun değil mi? Şerefsiz. Ee, zaten çok ağır bir üstünlüğümüz var. Hiçbir savaş üzerine düşünmemizi gerektirecek bir durum yok. Yalnız demin kuşatmada bak verdiğim yüz kayıp benim içime oturdu yani. Cidden oturdu. İçime oturdu. Çok ağır oturdu hem de. Düşmanın şimdi neyi var? Oha, bir dakika bir dakika bir dakika. Kalkan duvar. Oğlum biz ha biz kendi formasyonumuz bu kadar. Tamam. Ben dedim ulan bin beş yüz şey dört yüz elli askerin ne oldu bu kadar askere? Ama tabii bizim değil hepsi. Ne, daha doğrusu biz Lord'un tamamının lordu değiliz ya. Yani diğer e, ordu gruplarından da adamlar olduğu için onların ordularını da kendileri yönetiyorlar. Şimdi evet bak Sturgia'da o sıkıntı olacak. Sturgia'da kendi krallığımızı kurmayız herhalde gene. Böyle lo- şey olarak oynarız. Lord olarak oynarız. Çünkü kendi krallığımızı kurmak biraz daha sıkıntı. Yani Sturgia'da piyade full olduğu için savaşlar daha uzun falan sürecek yani. Ve hmm, çok daha kay- kayıp ihtimali çok daha yüksek olacak savaşları kesinlikle. Ha, bu bizim askermiş zaten, tamam. Aha, düşman şurada bir reinforce almış. Hemen o reinforce'una doğru ilerleyelim düşmanın. Şöyle hop. Var ya, indirdim. Ha, bunların hepsi beş yüz kişi abi. Biz bin beş yüz kişiyiz. Adamların üç kat daha fazla askerimiz var. Çok rahat biçeriz zaten. Subutayhan farkı da var. Gördüğünüz gibi bam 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 biçiyoruz. Baksana abi, tek herkese tek atıyoruz ya. Mükemmel. Deyip şimdi ölmeyelim de. Nazar değmesin de. Kılıçlı kız kardeş. Paralı askerleri de var adam. Abi reinforce daha aldı düşman. Bir reinforce daha aldı. Abi bizim oyu atlı okçulara bak. Bunlar var mahvederler ha. Çok iyi. Düşmanın piyadesi ayrık geliyor zaten. Ve su oha. Bir reinforce daha mı aldınız siz burada? Birlik büyüklüğünü yükseltsem acaba oyun kasar mı? Videolara gelir mi? Yani birlik büyüklüğü derken e, savaş alanındaki bu maksimum girebilecek. Ya combat width işte. Combat width'i yükseltsem. E, olur mu acaba? Şimdi bilmiyorum. Oyunda size kalitesiz izletmek istemiyorum. Şu an kaç yedi yüz kişi falan giriyor ama bilmiyorum arkadaşlar.
Ama direkt charge emri verelim. Zaten baksana deli gibi kesiyoruz adamları. Deli gibi. Zaten full acemi grup giriyor şu an. Kalan bir acemi grup kaldı. Köylü. Aslında köylüleri kesmesek çok iyi olur da işte ne yapacaksın? Oyun bu. Güzel. Burada hepsini indirdik abi. Buradan bir nereye gitsek? Varçek'e mi gitsek acaba? Varçek şehrini mi alsak ya da ee, Tiyal'ı mı geri zapt etsek? Tiyal'ı da geri almak lazım ya. Tiyal sürekli elimizden çıkıp duruyor abi. O da kötü yani. Subutay gene kırk adam kesmiş. Hey. Adamların ne kadar oluyor? Neredeyse. Oha. Ne yaptın lan? Adamların bayağı biz indirdik ya. Çok güzel indiriyoruz yani. Ha sen acemisin. Benim soktuğum o mızrakla nasıl hayatta kalıyorsun abi? Güzel. Burada bunları da indirmiş olduk bu şekilde. Sturgia'nın bir beş yüz kişilik daha ordusunu indirdik. Yani kaç, ne kadar adamlarını indirdik bu adamların, hala bitmiyorlar ha. Vallahi bitmek bilmiyor adamlar. Bu kadar fazla asker nasıl çıkarıyorlar ben anlamıyorum. Bunların ne kadar askerini kestik zaten iki bine yakın neredeyse kestik. Esur'a yardım ettik. Esur teşekkür ediyor bize. Sıkıntı yok kanka. Kıdemli Sturgia okçusu falan ver abi bunları. Nüfusumuz bin yedi yüz olmuş arkadaşlar. bin yedi yüz. Nüfusumuz bin yedi yüz. Vay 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 vay. Güzel. Şimdi O kalesini zapt etmiş olduk. Ee, bu sayede Sturgia'nın ana topraklarıyla olan bağlantısını kestik ortadan ikiye. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir Sturgia şeyi var. Toprakları bir de şurada var. Burası daha kolay aslında. Burada ne var? İki kale var. İki de şehir var. Mazdalan şehrine doğru ilerleyebiliriz aslında. Ya da bizim agalar Balgard'ı mı kuşatacak artık? Ne yapacaklar bilmiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Omor'a gidiyor. Omor'a gidiyor. İkiniz de Omor'a gidiyor. O kalesinin yeni sahibi. Bana vermeyin. Subutay Han'a vermeyin. Allah'ım cezanızı vermesin. Subutay Han'a vermeyin. Vermeyin şu kaleyi. İstemiyorum arkadaşlar ya. İstemiyorum ya. Siz ne ucube çıktınız arkadaş. Neyse. Ver şu kaleyi kime vereceksiniz? Sahip. Subutay Han O kalesi. Ver abi, bağışla şunun gözünü seveyim ya. Alın kim ne yapıyorsa yapsın O kalesi. Ne yapayım ben ya? Talan ettik zaten kaleyi. Hani refah falan da düştü yani iyice. Tamam, buraya geldik şimdi. Tutsakların fidyesini al. Lan bir dakika, lordları satmadık inşallah. İnşallah satmamışızdır. Ee, bir tane tecrübeli asker alalım. Abi bizim e, bir şehre gidip artık bir üzerimizdeki eşyaları bir satıp bir şey yapmamız lazım. Aslında Mazda'dan Kalesi'ne bir bakalım. Mazda'dan Kale ya da direkt Warcheg'e mi ilerlesek? Direkt Warcheg'e de ilerleyebiliriz de Mazda'dan Kalesi'ne bir bakalım. Ee, Mazda'dan Kalesi'nde şey yapmamız, zapt etmemiz iyi olur. Bu arada köyümü artık yağmalamalarına izin vermeyeceğim. Yoksa Omor'a yemek gitmiyor. Bak Skorin hazır daha tam yağmalamamışken ki umarım yağlamam. Isvan, Isvan gel buraya oğlum.
Ne oluyor? Varag'ın serbest kalması. Gel. Ne yapıyorsun lan? Köyümü yağmalayıp durma ya. Asker gönder şuna. Güzel. I give up diye bağırırsın sonra. Dallama. Salsana köylüleri ya. Gel şöyle mertçe cenk edelim. Aslan parçası. Neyse güzel. Skorinden de asker var mı? Güzel bir tane savaşçı. Hmm, vermiyorum abi kimseyi. Güzel. Vallahi'yle da ilişkimiz arttı. İyi. Buradan şey yapalım. Bol bol ordu toplasın bizim agalar. Ne kadar o fazla ordu o kadar iyidir. Piyade piyade piyade. Güzel. Ee, şu Aglimon köyüne doğru da ilerleyelim. Simir. Simir ne yapıyorsun sen orada oğlum? Bir köyümü yağmalarsan bozuşuruz. Güzel. Bol bol hem piyade hem asker. Güzel. Bunları abimin eşine verelim hemen asker bağışlayıp. Şuradan al bakalım oğlum askerleri. Nice. Tamam. Şimdi bir Mazda'dan kalesini kim kuşatıyor lan Mazda'dan'ı? Ana. Şey Vlandiya kuşatıyor lan. Tamam. Tamam. Şuradan Mazda'dan kalesine. Bir saniye. Evet. Mazda'dan kalesini aslında burada Vlandiyalılara vermesek daha iyi olur. Yani. Yani tabii Vlandiyalılar altı buraya ya. Bovan Omor'dan kaçtı. Lakem Omor'dan kaçtı. Lan Varçeki de bunlar kuşatıyor. Ey. Şu Takor Kalesi'nde bizim agalar kuşatıyor. Varçeki kaç kişi kuşatıyor? Lan Drakan'ın ordusu. Gel şuraya. Bu ordu büyümeden hemen indirelim. Yakalayabilirsek. Burayı kaç kişi kuşatıyor? Ha, yakalayın ya. Burayı kaç kişi kuşatıyorlar acaba ya? bin iki yüz kişi. Linea'nın ordusu. Lan biz Revi'yle doğru bakalım o zaman. Ha, buraya girmişler bile. üç yüz kişi kalmış. Tamam. İçeyim. Evet harbiden. Su içelim. Oh güzel. Ee, Revil Kale şehrinde kaç kişi var? Şimdi ona bir bakalım. Ömer Omor'dan kaçtı. Çok Omor'dan kaçan oldu. Garnizonda üç yüz adam mı var? Abo. üç yüz adam. üç yüz bir dakika. Ne dönüştük orada? Ha piyade tamam. Piyade. Bol bol piyade lazım bize şu an. Acemi'yi de birliğe katmayalım abi. Bir zahmet Acemi'yi de birliğe katmayalım. İzcilik. Abi artı beş birlik çok iyi. Tamam. Haydut ne yapacağım abi? Oha birliğinde yüzde elliden fazla şey olursa görüş menzili ha. Çok iyi. Bu arada şu Revil'de ne kadar yemek stoğu var acaba? Kaç? on yedi gün. Oha on yedi gün çok lan. Stakol Kalesi. on yedi günde beklenmez ki ya. Ulan on yedi gün ne kadar refah var lan buranın, dört bin dört yüz. Bura kendimize alınabilir aslında. Bizim oğlumuz herhalde ya. Bu oğlumuz mu kızımız mı artık neye benzemiyor hiçbir şeyde. Liderlik. Bir tane liderlik verelim. Askercilik oynardı. Kendi oyuncakları, demircilik, geç, okçuluk, okçu, atlarımızla ilgilenir. Bak bincilik verebiliriz. Evet. Tamam, kendisi de bir zeka arttırdı.
Tamam. Tamam. Burada Revil abi on yedi gün çok ya. on yedi gün kuşatma yapılmaz abi. Tamam. on yedi gün on altı gün beklenir mi burada ya? Hiç de bekleyesim gelmedi şu an. Yani oha, Warch'ı almışlar lan. Ya Revi ile almak istiyor muyuz? Yani buradaki burayı almak Dansa gidip şu Balgard'ı falan almak bana daha mantıklı geldi. Neden diye soracak olursanız, neden diye soracak olursanız e, olası bir Vlandia savaşında buraya erişmemiz çok daha zor olur. Yani Vlan, aha, Takor Kalesi. Bana vermeyin. Subutayhan istemiyor. Evet tamam, Subutayhan istemiyor. Aynen öyle. Akurum. Akurum'un da bayağı yeri oldu ha. Vallahi maşallah. Neyse Balgard'a doğru ilerleyelim. Balgard'a doğru ilerleyelim. Varçek'i aldılar zaten. Ha, iyi Varçek'ten bak hem yemek alalım. Yemeğini bitirelim. Hem de şu elimizdeki eşyaları satalım. Evet, ordu bütünlüğü de bayağı azalmış. Ona da bir basalım. Günlük ne kadar geliyor? Günlük on. Oha on zaten çok iyi. Tamam. Şöyle girelim bir şuraya. Varşek'e girdik. Han. Tutsaklarının fidyesini sal. Ticaret abi ticaret. Hemen şuradan. Ee, sancakları bir sat. Tamam, ineği sat, araç gereç, koyun, domuz, tuz, post, hamipek, kereste tamam. Üzüm, bira, et, peynir, hurma, tereyağı, zeytin. Tahılımız ne kadar var? yüz otuz iki. Birazcık da tahıl alalım şuradan. Balığımız ne kadar var? yüz beş. Tamam. Ver tüm balığı da. Güzel. yirmi iki, bak yirmi iki bin alınacak. Sadece şuradan yirmi iki bin alınacak abi. Eğerleri ver. Eğerleri satalım abi. Eğerlerle işimiz yok. Eğerleri aldık. Ver, sattık değil mi lan? Şey satmayalım yanlışlıkla. Eğer tamam. Tamam bu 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 tamam. Örme at zırhı. Oy. Bu ne? Soylu bineği. Soylu bineğiyle işimiz yok. Zincir at zırhı. Bunu birine verebiliriz. Bak kalsın. Soylu bineği sat. Oha bir dakika. yüz eksi yüz iki bin mi? Hiçbir şey ödeyemiyor ki lan bu. Lan boşu boşuna her şeyi yaptık lan. Neyse arkadaşlar tamam tamam tamam. Sakin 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 sakin. Sövmeyin. Sövmek yasak. Sövmek yasak. Sövmek yasak. Tamam şunları ver bana. Tüm yemeğini ver. Tahıldan da azıcık ver şöyle. Tamam. Vurmayı da ver. Eksi otuz K. Tamam. Şu karaanları versek anca oluyor. Tamam. Al git. Tamam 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 tamam. Han. Han'da Sturgi kervan mağazası. Kervan mağazası ile işimiz yok abi. Çok iyi tamam. Şimdi benim bu parayı bir şeye çevirmem lazım <laughs> abi. Yani ne yapacağım bu parayı ben? Gidip Omor'daki şeyleri satın alayım bari. Omor şehrindeki e, adını siz getirin. Oha. Guaran'ın ordusu. Ana burada büyük bir savaş dönüyor.
Şey kim bu? Kuzey İmparatorluğu. Kuzey İmparatorluğu kimle savaştı acaba? Merak ettim. Neyse arkadaşlar biz burada hedefimiz belli. Hedefimiz belli. Sturgia'nın başkenti. Balgard. Balgard'a doğru ilerleyelim. Şimdi Sturgia kimlerle savaştı bir de lan acaba? Bayağı adamla savaştı Sturgia yani. Bayağı iyi durumdayız. Kaç? yüzde elli beş barış istiyor. Hayır beyler barış istemiyoruz ya. Alalım adamların şehrini işte. Dedim Balgard'ı Malgard'ı alalım yani. Gerek yok. Bu arada bu altı yüz K paramız var. Şey yapabilirim arkadaşlar. Tüm eee, şehirlerimdeki atölyeleri satın alabilirim aslında. Hani ekstra bir gelir. Ben baksanıza ne kadar fazla paramız var. Evet, Balgar'da ne kadar adam savunuyor? üç yüz doksan. Kaç? sekiz günlük de erzağı var. Mis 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 mis. Ne oldu lan? Krallığına Sturgiyalardan barışı getiren ulak geldi. Hayır istemiyorum barış marış. Dur. Dur Balgar'da alacağım. Dur. Vermeyin barış marış. Hayır. Kaç gün içinde otomatik çözümleniyor bu? Ver, durun ya. Allah Allah. Savaş, barış istemiyoruz arkadaşlar. Tamam. İnşallah, inşallah şey yapmaz hemen. Hayır. Hayır. Lütfen bizim dediğimiz olsun. Ya beyler. Beyler. Ya ne güzel Balgard'ı alacağım ya. Ne güzel Balgard'ı alacağım. Bir salsanıza ya. Ne yapacağız şimdi? Kuzeyi mi kuşatalım? Ne yapalım? Kim, kimse de savaşını etmek istemez ki şimdi bunlar. Yüzde sıfır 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 sıfır. Tabii sıfır hepsiyle sıfır. Aslında kuzeye, kuzeye de girebiliriz ha. Bak kuzeye kimse istemiyor ki savaş. Neyse şurada bir save alalım. Ulan, ulan yapacağınız işe tüküreyim beyler ya. Allah yapacağınız işe tüküreyim. Neyse madem <clears throat> barış zamanı şurada şeyleri dağıtalım. Ee, Akrum, Iltar git. Okon git. Bizim agalar kalsın sadece bizimle. Onların da ordu sayısını bir arttırırız şuralardan falan girerek. Güzel. Oha. Ha, on dört asker dedi sandım orada bir de. Ne, ne oluyor lan? Kral hoşnut o ne lan? Kral hoşnut diye bir şey geldi bize de anlamadım. Neyse çok da önemli değil. Omor'a doğru ilerleyelim. Omor'a bakalım durum ne. Madem öyle tüm şehirlerimizi bir gezelim. Ne yaptık ne ettik onlara bir bakalım. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Şöyle Omor'a bir gel. Heh. Tamam Erzan iyi. Refahın, refahın iyi. Ne sıkıntı, yol vergileri eksi iki refah alıyor. Tamam ona yapacak bir şey yok. Pazar tamam. Sadakati zaten çok iyi. Güvenliği çok iyi. Tamam Omor topladı.
Şimdi şuraya şöyle bir altmış beş yetmiş K para bırakayım. Paraları kalsın burada. Tamam. Şimdi e, ne istiyoruz? Vergi. Vergi istiyoruz. Meyve, tahıl ambarı. E, bir tane de nüfus ver. Garnizondaki askerlere tecrübe ver. Aa dur dur. İlk başta atölye. İlk başta atölye tamam. İlk başta atölye. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Tamam. Burada Omor'da yapılacak çok şey var ya cidden. Hani Omor biraz boş bir şehir olarak almışız ama olsun. Yapmak da iyidir. Yapmak da iyidir. Ee, bir de su kemerleri tam. Refah zaten iyi. Tamam. Buraya bir on K daha para bırakayım çünkü burada yapılacak çok şey var. Hatta sıraya bir şey daha mı koysak? Omor... Gerçi Omor zaten savaş yerindeyiz ya. Hani Omor'u sürekli gelip müdahale edebiliriz. Epikrotea'ya doğru ilerleyelim. Bir bakalım durum ne. Köylere de uğrayalım da bizim agalar asker alsın kendilerine. Asker almadılar. Neden? Çünkü yok herhalde. Şöyle Epikrotea'ya doğru ilerleyelim. Bakalım Epikrotea'da durumlar ne? Para getiriyor mu Epikrotea? Çok para getiriyordur. Epikrotea bin altı yüz duka para getiriyor. Sadece şeyden, vergilerden. Çok iyi. Refahımız iyi ya. Refah arttıkça tabii şey de artıyor. Paralı elit gözcüyü alırım bu arada. Çünkü onlar çok iyi asker. Ee, güzel gözüküyor yani. Nasıl öyle diyeyim. Ha, şunları al sen ki. Abimin ordusuna kenti yönet. Para kalmamış lan burada. Hop şöyle bir elli altmış K'da şuraya bırakalım. Zaten paramız çok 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 fazla. Yolda geçerken şeylere de uğrarız, şehirlere. Zaten orada satılacak çok para şeyimiz var. Tamam. Şimdi sıraya bir tahıl ambarı koy. Ondan sonra bir garnizon kışlası koy. Zaten buranın da çok da bir işi kalmamış. Güzel. Tamam, yolda giderken bir Rohate'e uğrayalım. Rohate'den e, eksik e, yemeklerimizi alalım. Oradan bir Toros'a doğru ilerleyelim. Toros, e, Vostrum, Onira, Koreina. Öyle bir bakalım yani durumumuz ne genel olarak. Bir de savaş ilan edeceğimiz bir krallık var mı? yüzde sıfır değil mi herkesin hala? Şimdi yüzde sıfır olunca istediğiniz kadar nüfus kullanın. Savaş ilan edemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden mecbur böyle bekleyeceğiz bizim agalarınla savaş istemesini. Güzel. beş bin beş yüz dinar paramız geliyor abi her gün. Çok iyi. Çok iyi durumdayız. Gerçekten çok iyi durumdayız. Evet. Şöyle bol bol asker toplayın arkadaşlar. Acemi de almayalım ya. Biz acemi almayalım kendi ordumuza. Rohate'de de bayağı adam var lan. Oha. üç yüz elli üç yüz elli. Rohate'in sahibi zengin bir abimiz herhalde. Neyse. Şimdi Han'a bir gir. Gezgin neyi? Batanya'dan. Batanya'dan şu an işimiz yok. Ticarete gir. Bak ticarete şunları sattım. kırk iki K. Çok iyi. Çok iyi para. Çok iyi para. kırk K'lık şunları sat. elli K da burada var. Eksi on dört. Ha, tamam. O kadar veremezmişiz. O kadar. Direkt şunları sadece sat. Tamam. Bir de şuradan paramız yettiğince satalım. Tamam. Şimdi et ne kadar var? altmış dört. Tamam al bunları ya direkt. Paralık bir durumumuz yok zaten ya. Yani zenginiz. Çok şükür zenginiz. O yüzden şuradan şunlardan şöyle. Bu zaten kalkanlık bir işim. Yani hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Eksi dört binden bir şey olmaz.
Rohate'den Amitites değil de hani Amitites, Amitites'e doğru ilerleyelim. Seanon'da bulunan asiler ayaklandı. Oğlum Seanon'u gidip kendimiz alabiliriz lan aslında. Seanon'un asilerini ben kendi başıma savaşlansam bizim aga bize kızar mı acaba? Eğer öyle bir durum olmazsa aslında biz gidip Seanon'u kendimize alabiliriz. Bir save alıp onu deneyelim arkadaşlar şimdi. Bir save alıp, dur şu tüm e, bölgelere bir bakalım bizim e, şehirlerimize. Ticarete de bir gir bu arada. Tamamını satsam on dört K güzel. Tamam, siz de gidin abi. Tamam, burada da bir şey kalmasın. Şimdi şuradan elim eliminen satacağım çünkü çok fazla şey var burada. Ha dur, eksi üç bin altı yüz. Tamam, bir de yemek alalım. Bir de yemek alalım. Bira, tereyağı, tamam, peynir, et, et yüz on. Tamam, biz şuradan da bir et daha alalım da daha fazla da almayız zaten. Tamam şimdi ee, Poros'a bir ilerleyelim. Dediğim gibi ilk başta tüm şehirlerimizi, bu arada yetmiş K para almışız neyse. İlk başta tüm şehirlerimizin bir durumuna bakalım. Ondan sonra şu Seanon işini bir deneyelim. Hatta şurada da bir save'imi alayım. Bakalım ne kadar olmuş? yirmi üç dakika olmuş. Güzel. Hemen devam edelim. Şöyle Poros'a da bir gidelim. Poros'u zaten yeni aldık. Yapılacak iş çok. Ama hani biz direkt yönetelim şehirleri. Şöyle Poros'a bir girelim. Selamun aleyküm. Kenti yönet. Güzel abi, burada her şey çok artıda. Bir dakika, biz yokken ama sadakat çok gelmiyor buraya. Biz birazcık burada bekleyebiliriz aslında ya. Şimdi ne yapılıyor buraya? Su kemeri. Refah için. Tamam. Ondan sonra pazar yeri yapılacak vergiler için. Ondan sonra tahıl ambarı yapılacak. Tamam. Milis. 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 Ne kadar? iki yüz yirmi dört milis var. Buraya bir milis, e, şey yapalım. Garnizon askerlerinin tecrübe için bunu alalım. Ee, bir de dört. Bir, bir tane daha alabiliriz aslında. Sur onarım hızı alalım bir de. Şuraya da bir iyi bir para bırakalım abi. Poros'a. Tamam. Şöyle güzel. Poros'ta işimiz bitti. Hemen buradan Vostrum'a doğru ilerleyelim. Bakalım Vostrum'da durumlar ne? Aha. Aha. Asera'ya savaş açmak için oy mu ver? Beyler Aseray biraz kalın değil mi? Asera'ya ben isterim. İsterim, tamam, biz karışmıyoruz. Edelim abi. Edelim edelim edelim. O bir dakika lan, Aseray çok dayak yemiş. Kimden dayak yemiş bu kadar Aseray? Dur bakayım. Aseray'ın gücü dokuz bin falandı lan. dokuz bin güçte falandı. Onira'da garnizon kışlasının seviyesi artmış. Çok iyi. Vostrum'a... Bu arada e, bu videoda e, son iş olarak şey yapacağım. Kore'ne Onira'ya bakıp bitireceğim. Aseray'la savaşıp gelecek bölümde bakarız yani. E, kenti yönet. Şimdi ilk başta para bırakırken bir bakalım. E, forum yapılabilir. Eğitim alanları yapılıyor zaten şu an. Şuradan şuraya güzel para bırakalım. Şöyle tamam. Zaten para çok bol. E, tamam eğitim alanı yapılacak. Garnizon istihdam bak istihkamlar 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 yaparız. Bir forum yaparız. Bir garnizon kışlası. Tamam, buranın da zaten çok aşırı bir işi kalmamış. Başka basılacak bir şey varsa basayım çünkü. Gerçi zaten Avustur'un burada olduğu için hallederiz. Yani cephede direkt. Yan şeritte ilişkim arttı. Eyvallah. Yani çok da bir fikrim yok ne olduğuna dair ama. Hmm, tamam abimin eşiyle de ilişkim artıyor. Rastgele insanlarla ilişkimiz artıyor. Güzel. Hemen şuradan asker alın abi. Asker alın. Bol bol asker alın. Oha. Oğlum tecrübeniz ne sizin? Tecrübe ne lan? Oğlum bu tecrübeli askerler şaka mı? Ver abi şunları a, şey e, Subutay'ın eşinin ordusuna. Burada çok tecrübeli asker birikmiş. E tabi <clears throat> e, buradaki cephe olmayınca, burada bir cephe söz konusu olmayınca buradaki askerler çok gelişmiş yani. Tamam. Tial'ın asilerinden Alex esir alınmış. Çok iyi. Abi şu tecrübeli askerlere bir bakın arkadaşlar. Cevher var burada, cevher. Kesin bizim askerlerin, bizim e, şehirlerin askerleri de böyledir ha. Şöyle bizim abimizin ordusunu bir dolduralım ya. Tamam. Ay Kaan muhafızı da vermeyeydik, iyiydi neyse. Bir e, alçek yapalım bu arada biz ordumuzu çünkü gene karışmış iyice. Tamam. Kaan muhafızı nerede lan? Abi şunu lütfen oyun. Şunu lütfen seviye. Hah, şu şekilde ayarla. Bu şekilde kalsın. Tamam. Şöyle bir save alalım. Yani saçma saçma birlikler saçma saçma yerlerde duruyor. O yüzden hızlıca şu Pasemios köyüne ilerleyelim. Bak bak bak. Bak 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 şu tecrübeli askerlere bir bakın ya. Abi çok iyi ya. Şu Lantas köyüne de gideriz. Dur şimdi e, girelim mi Onira'ya? Onira'da durumlar ne? Biz Onira hatırlıyor, hatırlıyorsanız ilk şehrimiz. Biz hiç savaşmadan vermişlerdi bize Onira'yı. Ne günlerdi be. Vay vay vay. Kenti yönet. Şimdi maşallah şöyle buraya bol bol bir para bırakalım şöyle. Tamam. Şöyle bir sekiz K daha bırak. Hatta on. Bir de sekiz bırakalım. Hop şöyle sekiz saydı tamam. Ne yapılacak abi? Oğlum burada da yapılacak hiçbir şey kalmamış ki. Biz buraya boşuna bu kadar para bıraktık. Ay ağzını tüküreyim, neyse tamam. Refah. Refah arttırma şey yaparız ya. Güzel. Güzel. Onira da bayağı sağlam bir şehir oldu ya. Ee, kenti yönetlik bir işim san. Ee, aslında Sturgia'ya güzel bir şey. Neyse. Bir Kore'nin şeyine doğru ilerleyelim. Kalesine. Ki Kore'nin kalesini elden çıkarmak lazım artık ya. Bizim Kore'nin kalesiyle işim şey yap işimiz yok yani. Ee, kaleyi bir yönet. Zaten burada kimsemiz kalmamış. Burada yapılacak bir şeyimiz de yok. Yani bize geliri gideri ne bu Kore'nin kalesinin bir bakalım. Ona göre belki elimizden çıkarırız yani. Ne Kore'nin kalesi? Artı üç yüz kırk. E tamam o zaman kalsın bizimle ya. Fazlalık mal göz çıkarmaz mantığıyla. O zaman buraya para yatırmaya devam edebiliriz. Sıkıntı yok.
Hmm. Kesinlikle bir bahçe yapalım. E, tecrübe verelim. Tahıl ambarı yapalım. Garnizon kapasite. Hadi sur onarım da yapalım bir tane. O da sizin hatırınıza. Tamam. Burada şimdi bu kadar e, şey yapalım. Burada sonlandıralım videoyu. Gelecek bölümde e, Asera ile savaşımıza başlarız. Buraya kadar vaktini ayırıp izleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.